Frank Lampard'a yeniden görev doğdu. Chelsea Graham Potter'la yollarını ayırmıştı. Sezon bitmeden direksiyonu birine emanet etme düşüncesi içindeydi Chelsea.
Kalıcı tek direktör seçecekleri düşünülüyordu Chelsea'nin. Luis Enrique'nin Londra'ya indiğini iddia etti dün Fabrizio Romano ki saygın bir gazetecidir. Bir diğer aday da Julian Nagelsmann'la temasların olduğu, Nagelsmann da projeyle ilgili detaylar sorduğu söyleniyordu. Ama bu arada sürpriz bir şekilde akşam saatlerinde yine Fabrizio Romano kaynak. Akşam saatlerinde Chelsea yönetim katının şu anda kalıcı menajer için acele etmek yerine geçici olarak sezon sonuna kadar Frank Lampard'ı göreve getirmeye daha yakın olduğu iddia edildi. Olumlu geri dönüşler de aldılar, olumsuz geri dönüşler de aldılar. Olumlu geri dönüşler yapanlar hani acele etmeyelim, zaten lig gitmiş, kupalar gitmiş, elimizde sadece Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi kazanmak için de illa taktiksel olarak mükemmel olmak gerekmiyor. Tutkusu olan, oyuncuları motive edebilecek, daha önce bu kulübün dinamiklerini bilen bir efsaneyi göreve getirip sezonu onunla tamamlayıp belki yeni sezonda ondan başka bir pozisyonda faydalanmak neden olmasın diyorlar. Öyle bakanlar da var. Başka açıdan bakanlar da var. Taktiksel olarak başarısız bir tek direktörün yerine taktiksel olarak başka bir başarısız tek direktör getiriyoruz. Neden bunu yapıyoruz diyenler de var. Tabii Chelsea'nin Di Matteo ile Şampiyonlar Ligi kazanması biraz galiba olumlu bakanların duygusunu güçlendiriyor. Yani Şampiyonlar Ligi kazanmak için evet, o gün iyi olman da yetebiliyor bazen.
İkinci bir senaryo olur mu Lampard'la?
Şampiyonlar Ligi'nde her seferinde sezonun iyi takımı kazanmıyor. Bazen de o eleme turlarında şanslı oluyorsunuz, iyi gününüzde oluyorsunuz, kazanıyorsunuz. Öyle bakanlar da var. Chelsea böyle bir Frank Lampard hamlesine şu an yakın.